Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi emstar promosyon kodumu kullanarak yüzde on bakiye bonusundan faydalanabilir. Burada bulunan birçok ödeme yöntemiyle ödeme yapabilir ve eğer iki dolara kadar bir yükleme yaptıysanız <laughs> derken e, şeyin biri patlamış. <laughs> Çekilişin biri. İki tane iki dolara katılabildiğiniz bir çekilişimiz vardı. Biri yüz yirmi iki dolarlık Kukri, birisi de yüz dolarlık Shadow Daggers'tı. Shadow Daggers Switch Serke çıkmış already. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi kişiyken Hvitserk'e patlamış. Kendisini tebrik ediyorum. Aslında ben eee, bunu önce açtım, bunu sonra açtım. Demek ki bu önce patladı. Şimdi bunun da patlaması yakın olabilir. Genelde zamanları belli olmuyor bu tarz e, çekilişlerin biliyorsunuz. on dokuz kişi de burada olmuş. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Ve hatta bugün bir şeyler yapalım da bir çekiliş daha açalım. iki yüz elli birlik dümenden e, shared modu görünce bir girişimi yaptım bakalım. Let's go. yirmi altıda milyoner. Lan oğlum. yüz elli dolar oldu burası. iki yüz otuzlara geldik. Son iki kasa. En az bir beş yüz olacaktı ki paramızı geri alabilelim. Unlucky. Unlucky. Neyse olsun. yüz elli dolar, yüz dolar bir zararımız oldu. Hayalimdeki kasa yirmi altıda milyoner. Bu nasıl bir fotoğraf oğlum? iki yüz elli dolarlık underdog. Mecbur bunu da oynayacağız. İki tane iki yüz elli dolar. Ya Battle'ı kuruyorsun, kaçıyorsun, gidiyorsun moruk, hayırdır ya.
Underdog'u kaybettik baba. Anladığım kadarıyla. Evet, keşke adam çıktığında biz de çıkıp siktir olup gitseydik. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani bir sevmiyorum Battle'ları da, Battle'lar harici de şöyle elli yüz dolarlık yüz elli dolarlık şeyler oynanmayınca mecbur bunları oynuyoruz yani, yapacak bir şey yok. yüzde beş Asiimov'lar geldi. Belki üç tane atar zengin oluruz moruk. iki tane atar zengin oluruz. Who knows. on iki dolar veriyorsun. yüzde beşlik bir şans veriyor. Yani verdiği zaman da itemi muhtemelen gayet iyi şeyler kazanıyorsun ama orası gitti. Şimdi on dört dolarlık Çanta Çiko'nun ateşine geldik. Çanta Çiko. Çanta Çiko'nun ateşi. Bir tane item alsak iyiydi ya. Bir tane alamıyor muyuz? Vay be. Bir tane item alamadık. Bir tane aldık arkadaşlar. O da yüz elli dokuz dolar. Neyse, en azından zararımızı hafifletti. Ne diyelim. Yapacak bir şey yok. Hep böyle milleti beklemekten gına geldi. Şu yüzdeli kasalar nerede abi? dört dört dört. Tamam, böyle bir ortaya karışık değişik bir e, paternle bir şey yaptık. Burada başlıyoruz. Underdog olsun bir de ortalık iyice karışsın. Batu Esenler'den hareket. Eray sıfır altı yedi hareket. Cop City'den hareket. Kral kimseyi bekleyecek halimiz yok artık bu saatten sonra, bu yaştan sonra. <clears throat> Devam. Ya kazanırız ya kaybederiz kral. Sometimes there is nothing you can do baba. Kulaklık şarj oldu mu ya? Kulaklığın şarjı bu geceye yeter. Şu kabloyu bir çıkartalım abi. Şöyle yere atalım. Ee, aferin sana. Hı. Ne geldi aga? A kırk yedi headshot. Headshot. Ona da bir Hyper Beast geldi aga. yüz elli dolar. Puh. Çok iyi.
Lan bana da Hyper Beast gelmiş ya kaşla göz arası. Al- İyi olmadı kral. yüzde dört Bowie. Neyse hala arada bir dokuz, yedi, on altı ananı avradını. İkisi de aynı mı? Ha iyi. Oğlum şaka mı? yüzde dört Slaughter kasasından aynı anda iki tane Slaughter şey Bowie Knife atıyor ya kankam. What a fuck man. Aramızda on altı dolar var. Uuu, çok iyi oldu bu Shadow Dagger onlara. Ama sıkıntı yok. Şimdi bize bir tane Karambit Tiger Miger gelir. Şey yaparız burayı direkt. Kaybederiz. Too old for this. Hayda. Neon Revolution. yüz kırk beş dolar field tested. Tüh. Of of of. Bir de Huntsman Tiger Tooth geldi. Eh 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 eh. Çok iyi abi. Böyle boş geçebiliriz yani full. Hiç sıkıntı yok. Yapma. Yapma. İyi güzel on dokuz dolar. Ya bunlar yüzde bir. yüzde birden de geliyor Hyper Beast. yüz elli dolar hem de ilginç. Yani bu kadar farkı kapatamayız. Güzel. Krallar burayı winledik. Büyük oynadık. Büyük kazandık. Kendimi tebrik ediyorum. Böyle bir battle'ı kazandığım ve kazandırdığım için kendime kendimi çok tebrik ediyorum. Şunların hepsini satalım abi önce. Abi bunlar ne böyle ya? Tamam abi şu inventory'yi şöyle bir refreshleyelim abi. üç dolara da şunu açalım abi. Evet arkadaşlar üç dolara da yeni bir çekiliş açmış bulundum. Shadow Dagger'ı size teslim ettiğimiz için Hvitserk kardeşimizi tebrik ediyorum tekrardan. Ee, üç dolarlık bu sefer yani üç dolar yatırımınıza ee, yüz elli dolarlık M dört A bir S Hyper Beast veriyorum. Hatta yani şunu da veriyorum. Bunu da yedi dolara veriyorum. yedi çok mu oldu? beş dolar olsun. yedi mi olsun? beş olsun.
Daha önceleri dört dolara neler vermişim? altı dolara yüz, oo, çok abartmışım. beş dolara yüz otuz vermişim. üç yüz, üç yüz pardon üç yüz dolarlık itemi. Abi beş dolar okey. beş dolara da bunu veriyorum. Yani bayağı iyi bence şu an yaptığım her şey. Ee, bilginiz olsun. Bunu beş dolara veriyorum. Bunu üç dolara açtım. Bu zaten açıktı. Bunu da bugün patlamış herhalde. Aynen. Ee, otuzu gece akşam. Aynen tam bugün akşam dokuz buçuk gibi patlamış. Arkadaşlar izleme vakit ayıran herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve de hoşça kalın.